Bak Mahua, şımarık çocuklara nasıl yedireceğimi biliyorum. Yani boşuna çırpınma. Hiç faydası olmaz.
Aa, krem falan istemiyorum, ben iyiyim. Bugün olmasa bile yarın kendimi öldüreceğim.
Kapa çeneni! Eğer bir daha ölümden bahsedersen seni ölümden beter ederim, tamam mı? Kremi sürmeye devam et. Ve beni dinle. Ben ne zaman seni yüzüstü bıraktım söylesene bana.
Ama oğlumuzun Mahua'ya gitmesine engel olmuyorsun. O zaman yanımda olmanın ne anlamı var?
Anlamıyor musun? Bunu bilerek yapıyorum.
Ne?
Evet bak. Aslında Aryan ve Mahua'nın evlenmelerini istiyorum.
Anne! Ne diyorsun sen? Aklını mı kaçırdın sen?
Hayır sevgili karıcığım. Eğer beni tam olarak dinlersen sen de aynını isteyeceksin. Nedenini sorsana.
Neden?
Dün sizden habersiz Aryan'ın hayatından Mahua'yı ev çıkarmasını söylemek için mabede pederin yanına gittim. Ve bana dedi ki...
Mahua'yı Tanrı oğlun için gönderdi. Eğer oğlun Celum'la evlenirse ailenizin mutluluğu bir daha eskisi gibi olmayacak. Hatta Celum'dan bir torununuz olursa o çocuk ailenizi mahvedecek. Sakın unutma, Celum'un canavar gibi bir çocuğu olacak Garçal. Bu yüzden o kadına çok dikkat edin, anlıyor musun? Ve huzur bulmak istiyorsan oğlunu en kısa zamanda Mahua ile evlendir. Çünkü gelecekte Mahua'dan doğacak çocuk size itibar sağlayacak ve bu dünyada mutluluğu getirecek. Bundan sonra karar senin.
Prema, söyle bana. Peder şu ana kadar hiç yanıldı mı ki şimdi yanılsın? İşte o zaman karar verdim. Aryan ne yapmak istiyorsa yapmasına izin vereceğiz. Anladın mı beni? Fakat ne zamana kadar? Çocukları olana kadar.
İlk varisimiz. Garca'nın varisi. <laughs> Ve sonra Mahua kim, Mahua nerede, Mahua neden yanımıza gelmiyor diyecekler. Fakat bir tarafta benim varisim ve diğer tarafta Celum'un babasının parası olacak. <laughs>
Oğlumuz kabul edecek mi?
Kabul etmekten başka seçeneği var mı? Elimde öyle büyük bir sırrı var ki... Ortaya çıktığı anda her şey değişecek ve... Arya'nın kabul etmekten başka seçeneği olmayacak. Evet. Ama önce Mahua'ya olan aşkından biraz daha deli olsun bakalım. Sonra... Sonra ben Aryan'ı bu büyük sırla tuzağa düşüreceğim.
Anlamadım.
Geleceğimizi sadece Aryan ve Mahua'nın evlenmesiyle kurtarabiliriz. Anladın mı beni? Ardından onların sevimli küçük çocuklarını, varisimizi kucağımıza alacağız. <laughs> Ne oldu? Gülümsesene biraz. <laughs>
Hayır Celum. Şimdi onlara bir şey söylemenin anlamı yok. Mahua'ya gelinleri olarak bakmaya başlamışlar bile. Sadece gelinleri değil, torunlarından da bahsediyorlar. Ama ne Mahua onların gelini olacak, ne Arya'nın karısı, ne de Arya'nın çocuklarının annesi.
Bugün Mahua'nın en sevdiği fesleğen çayını yapacağım. Umarım bu çayı içtiğinde biraz da olsa kendine gelir. Bu arada nerede bu? Gidip bir bakayım.
Bu çay senin bu dünyadan gidiş biletin olacak Mahua. Benim Aryan için döktüğüm kanlı gözyaşları gibi o da kan kusacak.
Hey dur! Tam zamanında yetiştim. Çay hazır ve bununla birlikte benim de aşk hikayem başlayacak. Geliyorum Mahua. Tenteren! Mahua.
Yine mi bir şeyler planlıyorsun?
Hayır, sadece çayını getirdim sana. Hadi iç.
Öyle mi? Bu çayı benim için mi yaptın?
Kesinlikle. Senin için.
<laughs>
Al hadi iç.
Çok güzel. Çok da güzel kokuyor.
Ben yaptım, evet, çok normal. Hadi iç bakalım. Hadi.
Hadi Mahua, iç şunu.
Olamaz. Bir anda elimden düşüverdi. Ne düşünüyordun komiser? Yaptığın çayı içeceğimi mi zannettin? Asla. Anladın mı?
Ne oldu? Neden hep kavga edip duruyorsunuz?
Tamam Mahua. Benim yaptığım çayı içmeyeceksin değil mi? Bugünden itibaren hiçbir şey yemeyeceksin. Anladın mı? Bakalım bu sefer ne kadar direneceksin?
Ne? Neden bu kadar inatçısın? Niye anlamaya çalışmıyorsun biraz? Bu kadar inat etmeye gerek yok.
Üzgünüm, ben inatçı biriyim.
Güzel. Bundan sonra sen ne kadar inatçıysan ben de o kadar inatçıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.